Aslında Athena'nın kendisi roman boyunca görünmeyen ama her yerde olan bir figüre dönüşüyor. Çünkü mütemadiyen June'un zihninde yaşıyor. Adanın ikiye bölünmesiyle nasıl birbirlerine düşman olduklarını bizzat yaşamış birisi ve bu roman aslında bir gecede şok edici bir olayla başlıyor. Merhabalar. Uzun zamandır okuduğum kitapları sizinle paylaşmadığımı fark ettim. Sizinle paylaşmak istediğim ve son zamanlarda okuduğum kitap ise Elif Şafak'tan. Elif Şafak benim çok sevdiğim bir yazar. Çünkü romanları sadece kurgu değil ama geçmişten bugüne gelen gerçekleri analiz ederek, birleştirerek bir kurgu etrafında aynı zamanda da bir tarih öğretisi gibi okuyucuya sunan bir yazar. Kayıp Ağaçlar Adası da yine böyle bir kitap. Kayıp Ağaçlar Adası'nda hem bir aşk hikayesi hem de bir savaşın yarattığı travmaların kuşaktan kuşağa nasıl aktarıldığını gösteren bir öykü okuyoruz. Aynı zamanda da doğayı bir karakter gibi karşımıza çıkaran çok özel bir anlatı mevcut. Romanda iki ana karakter var. Biri Kostas, biri de Defne. Biri Rum, biri Türk. Kıbrıs'ta büyüyen, iki farklı toplumdan gelen, aşkları çatışmaların ortasında kalmış iki genç. Ama bu romanda üçüncü bir karakter daha var. Bu da bir incir ağacı. Evet, bir incir ağacı. Ve incir ağacı bu romanda hem anlatıcı, hem tanık, hem de hafızanın kendisi gibi konuşuyor. Elif Şafak'ın bu tercihinin sebebi aslında aynı zamanda çok güçlü bir sosyolojik mesaj içeriyor. İnsanlar unutsa bile toprak unutmaz ve savaşlar biter fakat hafıza kuşaktan kuşağa aktarılır. bin dokuz yüz yetmişlerin Kıbrıs'ında Rum bir genç olan Kostas ile Türk bir genç kadın olan Defne toplumun onaylamadığı bir aşk yaşar. Aileler, mahalle baskısı, politik krizler ve toplumun çizdiği sınırlar onların aşklarının üzerindeki en büyük gölgelerdir. Birbirini seven iki genç aslında sadece bir aşk hikayesi yaşamazlar, aynı zamanda toplumun kurduğu kimlik duvarlarına karşı da mücadele ederler. Bu noktada Şerif Mardin'in mahalle baskısı kavramı aslında burada canlı bir hikayeye dönüşüyor. Toplumun kolektif kimliği bireyin hayatını nasıl belirler? Aşk bile politikleşebilir mi? Evet, bu romanda politik olan sadece devlet değil, duygular bile politik hale geliyor. Roman bize sadece Kostas ile Defne'nin hikayesini anlatmıyor. Aynı zamanda onların Londra'da büyüyen kızları Ada da hikayenin önemli bir parçası. Ada ailesinin geçmişi hakkında çok az şey biliyor. Suskunluk, sırlar, konuşulmayan acılar var. Bunlar hakkında pek fazla bilgisi yok. Aile içindeki sessizlik aslında savaşın ve sonrasındaki ayrılığın da gölgesi. Bu sosyolojinin çok önemli bir temasını da gündeme getiriyor. Toplumsal travmalar nesiller boyunca aktarılır, bilsek de bilmesek de ve bazen insanlar yaşamadıkları ve hatta bilmedikleri acıların bile ruhlarında izini taşırlar.
Adanın genç bir kız olarak hissettiği öfke, yabancılık, aidiyetsizlik aslında sadece kendi duygusu değil, ailesinin taşıdığı tarihin dışa vurumu. Ve romanın en güzel taraflarından biri incir ağacının kendisinin de bir anlatıcı olması. Bu ağaç önce Kıbrıs'ta bir meyhanenin ortasında büyür, sonra bir dalı Londra'ya taşınır ve orada yeni bir kök salma mücadelesi verir. Bu noktada ağaç göçü temsil eder, köklerinden kopartılmayı temsil eder, yeni bir yere ait olma mücadelesini temsil eder ve doğa ile insan arasındaki duygusal bağı temsil eder diyebiliriz. Sosyolojik olarak baktığımızda ağaç bu romanda en güçlü metafor. Nereden geldiğimizi unutmayız, toprak değişse bile kök hafızası değişmez diyor bize aslında fikir olarak. Bu özellikle göçmen ailelerin çocuklarında çok görülen bir gerçek. Adanın kimlik arayışı da ağacın kök arayışıyla paralel bir şekilde ilerliyor ve bu romanda Elif Şafak tarafından çok güzel bir şekilde yansıtılmış. Roman boyunca Kıbrıs'taki siyasi çatışmayı bir tarih dersi gibi anlatmaktan ziyade bu siyasi çatışmaların insanların hayatına nasıl yansıdığını gösteriyor Elif Şafak. Bir adanın ikiye bölünmesi, komşuların düşman olması, ailelerin parçalanması, kaybolan insanlar, hatırlamak ile unutmak arasındaki ince çizgi. Kıbrıs meselesi romanda sadece politik bir konu değil, insani bir dram, aidiyet yarası ve kimlik bölünmesi olarak da işleniyor aynı zamanda. Ve kitabın en duygusal tarafı adanın annesinin geçmişini öğrenmeye başladığı an. Bu noktadan sonra anlatı yavaş yavaş açılıyor, sırlar çözülüyor, bağlar görünür hale geliyor ve adanın hikayesini okuduğumuzda bir ailenin kendi travmasıyla yüzleşmeden şifa bulamadığını düşünüyoruz. Bir toplum geçmişini anlamadan geleceğini kuramaz düşüncesi de benim zihnime işlenen düşüncelerden bir tanesiydi. Elif Şafak'ın bu kitabı benim aynı zamanda farklı bir açıdan da çok ilgimi çekti. Çünkü benim annem Kıbrıslı ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta savaşı bizzat yaşamış. on üç yaşındayken savaşı bizzat yaşamış birisi ve gerçekten de Rumlarla Türkler bir arada barışçıl şekilde yaşarlarken adanın ikiye bölünmesiyle nasıl birbirlerine düşman olduklarını bizzat yaşamış birisi. Ben anneannemden, dedemden ve etraflarındakilerden bu hikayeleri dinleyerek büyüdüm. Dolayısıyla bu kitap benim için çok etkileyiciydi. Zaman zaman ağlamama sebep oldu ve incir ağacının kökünden koparıldıktan sonra yerini bulmasıyla genç jenerasyon olan adanın da yine yerini bulmaya çalışması, kimliğini bulmaya çalışması hikayesi beni çok etkiledi. Kesinlikle öneririm. Elif Şafak'ın yine en etkileyici kitaplarından birisi olmuş. Sizinle paylaşmak istediğim bir diğer kitap ise Rebecca Kuang isminde çok genç bir yazardan, fakat New York Times tarafından yirmi birinci yüzyılın en önemli kitaplarından biri seçilmiş. Benim de bu anlamda çok ilgimi çekti ve bu kitabı okumak istedim. Sarı Yüz, Yellow Face adlı kitabı aslında adından da anlayabileceğiniz gibi biraz ırksal ayrımlarla ilgili de bir kitap. Sadece edebi bir eser değil, edebiyat dünyasının iç yüzünü, kültürel sahiplenmeyi, ırkçılığı, görünmez emeği ve başarı takıntısını günümüz yüzyılında çarpıcı bir şekilde tartışan bir toplumsal analiz gibi de diyebiliriz. Kitabın merkezinde iki kadın var. İkisi de genç yazarlar Athena Liu ve June Heuwert. Athena genç yaşta inanılmaz bir başarı elde etmiş, ünü hızla yükselmiş, Çin kökenli Amerikalı bir yazar. Hem edebi çevrelerin hem de medyanın göz bebeği olarak çok popüler bir şekilde hayatına devam ediyor. Çok popüler romanlar yazmış, üretken, zekası parlak ve yaratıcılığı gerçekten dikkat çekici. Öte yandan onun en yakın arkadaşı June ise bir nevi tam tersi. Yeteneği olduğuna inansa da yıllardır gölgede kalmış, yayın evlerinin pazarlanabilir bulmadığı için raflarda kendine yer bulamayan bir yazar. Kendini sürekli ikinci planda hissetmiş, başarıyı istemiş fakat bir türlü elde edememiş ve bu roman aslında bir gecede şok edici bir olayla başlıyor. Daha roman başlar başlamaz Athena ani bir şekilde ölüyor. Çok elim bir şekilde boğazına bir şey takılması sonucu. Hatta June da onun yanındayken hayatını kaybediyor. Athena'nın evindeki June o sırada ne yapacağını bilemiyorken Athena'nın masasında henüz yayımlanmamış ve kimsenin bilmediği bir kitap, bir roman taslağı görüyor. O an verdiği kararla aslında tüm hayatını da belirliyor. Athena'nın taslağını alıyor, düzenliyor ve kendi adıyla yayın evine gönderiyor. Ve kitaptaki en çarpıcı gerilim de işte bu noktadan sonra başlıyor. Bu eserin sahibi kim? Kimine göre bu kitabı Athena yazdı ve June aldı ve bu kitabı kopyaladı. Kimine göre bu June'un kitabı. Onu yazan mı, taslak haline getiren mi, yoksa yayımlayan mı kitabın sahibi? Ve toplum bir başarı öyküsünü aslında neye göre kabul eder? Bu noktadan sonra bu soruların cevapları üzerine ilerliyor kitap biraz. June ismini Juniper Song olarak değiştiriyor ve kitabını piyasaya o şekilde çıkarıyor. Daha egzotik, daha satar, daha pazarlanabilir bir kimlikle. Ve June'un bir nevi çaldığı roman Çinli işçilerin tarihte yaşadığı bir travmayı anlatmakta. Peki June bu tarihte yaşanan travmayı nereden biliyor? Bu soru sorulmaya başlıyor. Athena'nın köklerinden, kültürel hafızasından, tarihsel acılarından beslenen bir hikayeyi, bir romanı June nasıl yazmış olabilir? June'un bu hikayeyi sahiplenmesi romanın en güçlü sosyolojik temalarından biri. Bunu çaldı mı Yoksa Athena'dan ona kalan bir mirası sahiplenerek yayınladı mı? Ve dolayısıyla aslında Athena içinde sonrasında manevi olarak iyi bir şey mi yapmış oldu? Bu hikayeyi anlatmaya hakkı var mı? Peki June bu hikayeye gelene kadar neden görünür değildi de şimdi görünür hale geldi? Bu sorular işte kitapta soruluyor. Bir beyaz yazar olduğu için azınlıkların hikayelerini burada sadece ödül kazanmak için mi anlattı? Yoksa gerçekten bu hikaye ile herhangi bir duygusal bağ var mı? Kitap bu soruları çok rahatsız edici ama inanılmaz güçlü bir şekilde ortaya koyuyor diyebilirim. June kitabın yayımlanmasıyla birlikte inanılmaz parlak bir kariyere adım atıyor. Fakat sonrasında yavaş yavaş aynı zamanda çökmeye de başlıyor. Twitter üzerinden gelen yorumlar, linç kültürü, fan grupları, yazar ünü seviyesi rekabeti, algı yönetimi gibi çağımızda sıklıkla tartışılan konular kitapta kendini gösteriyor. Roman burada modern toplumun en güçlü gerçeklerinden birini de yakalıyor. Gerçeğin değil, algının önem kazandığı bir dünyadayız. İnsanlar artık ne yaptığınızla değil, hakkınızda ne yazıldığıyla ilgileniyor. İyi bir P R kötü bir gerçeğin önüne geçebiliyor. Ve June tüm bu süreçte bir kimlik kriziyle de yüzleşiyor. Ben gerçekten yazar mıyım yoksa sadece doğru anı yakaladım ve bu bir şans mıydı? June, Athena'nın ölümünden sonra sürekli onun gölgesini üzerinde hissediyor. Bir yandan onun eserini çaldığı için suçluluk duyuyor, onu kıskanıyor. Fakat bir yandan da ona çok hayran. Bu kompleks duygular romanı psikolojik bir gerilime dönüştürüyor aynı zamanda. Aslında Athena'nın kendisi roman boyunca görünmeyen ama her yerde olan bir figüre dönüşüyor. Çünkü mütemadiyen June'un zihninde yaşıyor ve aynı zamanda toplumsal belleği temsil ediyor. Çalınan emeği temsil ediyor ve yok sayılan kimlikleri temsil ediyor diyebiliriz. June'un kendi içindeki çatışmada gittikçe büyüyor. Bu ben miyim? Yoksa bu bana verilen bir fırsat mı? Ben bunu çaldığım için mi bu popülariteye sahibim? Yoksa ben de gerçekten bunu hak ediyor muyum? Bu noktada roman hem bir eğlence, hem bir eleştiri, hem de bir toplumsal ayna işlevi görüyor diyebilirim. Okurken heyecanla okuduğunuz bir roman. Çünkü June'un buradaki hisleri romanı çalarken, taslak halinden romana çevirirken sonra baskıya gönderdiğinde ki duyguları çok güzel ve gerçekçi bir şekilde yansıtılmış ve her seferinde şimdi ne olacak, sonra ne olacak diye romanı okumaya devam ediyorsunuz ve ben çok hızlı bir şekilde, hatta bazı bölümleri de hızlı okuma tekniğiyle okuyarak romanı bitirdim. Gerçekten çok güzel, kolay okunan bir roman. Son aylarda benim okuduğum romanlar bunlar. Şimdi yine Elif Şafak'ın başka bir romanını okuyorum. Bir sonraki kitap vlogumuzda da o romandan bahsederim. Eğer siz de bu kitapları okuduysanız veya okursanız bu videonun altına yorum yaparsanız belki karşılıklı olarak kitap hakkında fikrimizi paylaşma imkanı da buluruz. Ben de bundan çok keyif alırım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.